Sorunların çözümünde haklarımız. Günlük hayatta birçok sorunla karşılaşırız. Bunların bazıları da haklarımızın ihlal edildiği durumlar olabilir. Sorunlarımızın çözümünü haklar, sorumluluklar ve özgürlükler kapsamında aramalıyız. Hakkımızı ararken başkalarının hakkını çiğnememeliyiz. Bunun için de sorumluluklarımızı bilmeli ve haklarımızı öğrenmeliyiz. Ayrıca bunları da yerinde ve zamanında kullanmalıyız. Hak. Bir kimsenin isteyebileceği, ileri sürebileceği, kullanabileceği, toplumca ve kanunlarca tanınan yetkidir. Yaşama hakkı, kişi dokunulmazlığı, özel hayatın gizliliği ve korunması, eğitim ve öğretim hakkı, sağlık hakkı, seçme ve seçilme hakkı, tüketici hakları gibi birçok hakka sahibiz. Tüketici hakları ihlalleri için Tüketici Mahkemesi, Tüketici Hakları Merkezi, Tüketici Hakları Derneği, Tüketici Hakları İl İlçe Hakem Heyeti, Reklam Kurulu ve belediyelere başvuruda bulunarak hakkımızı arayabiliriz. Sorumluluk. Sorumluluk kişinin kendine ve başkalarına karşı yerine getirmesi gereken yükümlülüklerini zamanında yerine getirmesi zorunluluğudur. Vergi vermek, askerlik yapmak, oy kullanmak, zorunlu eğitimi tamamlamak, kanunlara uymak gibi birçok sorumluluğumuz vardır. Özgürlük. Bir kişinin başkalarının haklarını kısıtlamadan ve başkalarına zarar vermeden istediği her şeyi yapabilmesine denir. Örneğin, müzik dinlemekte özgür olabiliriz ama yüksek sesle dinleyerek komşularımızı rahatsız edemeyiz. Yani özgürlük ve haklarımızı kullanabilmemiz için öncelikle sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Örneğin bandrolü olmayan korsan bir kitap aldıysak sayfalarının eksik olması gibi bir olumsuzlukla karşılaşma ihtimalimiz yüksektir. Bu durumda Tüketici Hakları Mahkemesi'ne başvuramayız. Ayrıca emeğe saygı göstermemiş oluruz. Ayrıca alışveriş sonrasında ürün değişimi veya iadesi yapabilmemiz için mutlaka fiş almalıyız. Örnek cümleler. Teneffüse çıkmak bizim haklarımız arasındadır. İstediğimiz müziği dinlemek bizim özgürlüklerimiz arasındadır. Ödevlerimizi yapmaksa sorumluluklarımız arasında yer alır. Derse zamanında girmek bizim diğer sorumluluklarımızdan bir tanesidir. Bir ürünü alırken istediğimizi seçmekse yine özgürlüklerimiz arasında yer alır. Haklarımızdan bir tanesi de dilekçe ve bilgi edinme hakkıdır. Dilekçe hakkı, sorulara cevap almak amacıyla bilgi edinmeyi, şikayette bulunmak amacıyla denetlemeyi, dilek ve öneride bulunmak amacıyla da demokratik katılımı sağlayan siyasal haklardan biridir. Ödediğimiz vergilerin nereye harcandığını sorabiliyor, başbakan ve bakanların mal varlığına kadar pek çok konuyu sorgulayabiliyoruz. Ancak bu konuların devlet sırrı, özel hayatın gizliliği ve ülkenin ekonomik çıkarlarını olumsuz yönde etkileyecek konular olmaması gerekiyor.
Örneğin biz de çöpler zamanında toplanmıyorsa durumu bir dilekçeyle belediyeye bildirip durumun düzeltilmesini isteyebiliriz.